Geçen ay Murat e, matematikten full çekmiş denemede. Bu ayki denemede bir yanlış var. Senin dilin ne söyler beyim?
Biyolojiden de bir boşu vardı.
Ben resim hocası olarak şahsen inanılmaz yetenekli buluyorum. Sanat düşmanı piçler. Aman ağalar, nedir bunun sebebi?
Bunun sebebini bize sınıf hocası söyleyecek. Köşesi yoktur pek bir havalı.
Yas yas yas.
Çocuğun netleri yükselsin dersen
Benimki beni tanıyor.
onu basketbol takımından almalı.
Baba, basketbol topumu kesip sen mi koydun tabağa? Demek ki neymiş? Basketbol karın doyurmuyormuş değil mi?